Arkadaşlar merhaba. Hatırlayacağınız gibi topraksız tarım üzerine çalışmalar yapıyorduk. Şu an Türkiye'de nadir bulunan tesislerden bir tanesinin içindeyiz. Şu an aquaponik topraksız tarım üzerine yapılan bir çalışmanın içindeyiz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz aquaponik tesisin e, durgun su ve akan su kültürü üzerine sistemleri. Arkadaşlar bu bölümlerde şu görmüş olduğunuz sarı tankların içerisinde balıklar olacak arkadaşlar. Bu balıkların içerisindeki çıkan pislikler buradaki borular vasıtasıyla arkadaşlar buradaki havuza geçecek. Kaba pislik ayrıştıktan sonra arkadaşlar buradan havuzlara dökülecek. Havuzlarda döküldükten sonra buradaki blowerlar arkadaşlar hava basacak. Böylece suyun oksijen miktarını arttıracaklar. Çünkü balıklar ister istemez sudaki oksijen miktarını düşürüyor. Burada hava basacak. Hava bastıktan sonra arkadaşlar burada bitkinin ihtiyacı olan elementlerle e, zenginleşecek. Zenginleştikten sonra arkadaşlar şuradaki pompalar sayesinde emiş yapıp pompalar sayesinde emiş yapıp sonra buradaki sisteme şöyle görmüş olduğunuz gibi durgun su sistemine aktarılacak. Tabi burada arkadaşlar şey olacak. E, straforlar yüzecek arkadaşlar ileride. Bu bölüm ise arkadaşlar aquaponikteki hidroponik sistem. Burada da arkadaşlar marul, ıspanak, roka, tere gibi artık o kişinin kendi inisiyatifine kalmış e, ekimler yapılacak. Şey diye sorarsanız, hani bunun hasadı nasıl yapılır diye sorarsanız arkadaşlar, şuradan boruyu çekersiniz. Yani nasıl? Şöyle. Hasatını yaptın, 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 götürdün. Tekrardan ektin, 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 ektin. Tekrardan şöyle. Tekrardan hortumu takmayı unutmayın tabi. Özellikle arkadaşlar buradaki başlarda mutlaka vana olmasına dikkat edin. Bu vanalar hiç olmazsa dikim yapma zamanında açıp kapatabilirsiniz. Böylece kontrol edebilirliğinizi arttırırsınız arkadaşlar. Evet, yani seramız zaten gayet güzel, başarılı. Tam otomatik bir sera. İçerideki nemini, her şeyini kendisi ayarlıyor arkadaşlar. Hava. Allah nasip ederse arkadaşlar balıkları koyduğumuz zaman da bir videosunu çekeriz. Ürün yetiştirirken de bir videosunu çekeriz. Yani şu anki sistemde gördüğümüz bunlar. Tabii sistem tamamen hani test edilmiş arkadaşlar. Su geçirgenliği var mı yok mu diye. Sistem tamamen devreye girdiği zaman, balıklar geldiği zaman, artık ürün yetiştirmeye başladığımız zaman bir video daha çekeceğiz. Ve böylece hiç olmazsa Türkçe bir aquaponik e, sera verimiz olacak elimizde Avrupa standartlarında.
Allah bu işlere vesile olanlardan razı olsun. Hiç olmazsa böyle gelişmiş bir serayı ülkemizde görmek nasip oldu. Ee, tabii e, karlılığını, zararlılığını daha başlamadan şu an bir şey söyleyemeyiz. Onun için e, başladıktan sonra karlılık ve zararlılık ve hangi ürünlerin yetiştirebileceğimizi burada görürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.